Merhaba traderlar, ben Özgür. Sizlere bugün video başladığı zaman verecek olduğum bir bilgiden dolayı bu video ile birlikte scalping konusunda bir seviyeye daha üst seviyeye çıkmış olacağız. Ayrıca bundan sonra size vereceğim indikatörler sayesinde Price Action adı altında ücretli ders verenlerden de kurtulmuş olacaksınız. Bu videoda sizlere Price Action ve Fibonacci'yi kapsayan bir indikatör, yine Fibonacci ve zigzag indikatörlerini kapsayan başka bir indikatör daha vereceğim. Sonrasında bu iki indikatörle birlikte testlerini yapacağız. Videonun sonunda ise benden en çok istenen U T bot isimli indikatörünün özel ayarları ile test yapacağız. Yine dop dolu bir video olacak. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bildiğiniz üzere piyasanın, yani toplam piyasanın yüzde seksenini dünyadaki robotlar e, işlem görmektedir. Benim okuduğum e, farklı yabancı makalelerde ve videolarda ise bu botların e, yüzde altmış yetmiş oranında Fibonacci ve zigzag indikatörlerinin e, iş gördüğünü okuyorum ve dinliyorum. Şimdi konuya başlamazdan önce kısaca size Fibonacci hakkında bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Fibonacci'nin sırrı. Bu arada da akıllının teki arkadaşlar Fibonacci'nin sırrı diye bir P D F dokümanı çıkarmış. altı yüz dolara satıyormuş. Kendisini buradan tebrik ediyorum arkadaşlar. Buradan size şimdi ilk olarak Fibonacci'nin sırrını veriyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane T çizgisi alıyoruz. Şimdi şuradan başladığımızı düşünelim. Üst fitil veya alt fitil arkadaşlar yedi veya dokuz tane, dokuz tane olursa çok mükemmel olur. Hatta daha fazla sayıda olursa o daha mükemmeldir. Alt veya üst fitilden geçireceksiniz arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben yapmaya çalıştım. Bakalım kaç tane olacak. Şöyle büyütüyorum ekranı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bu sekiz oldu. İdeal. Belki siz farklı şekilde de bir T çizip benim şu anda göremediğim dokuzu da elde edebilirsiniz. Sonra arkadaşlar Fibonacci aracını alıyoruz. Bakın.
Şöyle çekiyoruz yukarı doğru. Bunun bu kesikli çizgisinden doğru. Şu en üst mumun fitilin hizasına kadar uzatıyoruz. En ideal e, Fibonacci gördüğünüz üzere budur. Belki sizin farklı rakamlarınız vardır. Yani orası da şurayı yakalayabilir. Zaten e, dersin ilerleyen kısımlarında farklı bir Fibonacci ile çalışacağız. Hani Fibonacci'nin sırrı denilen mevzu bu arkadaşlar. Şimdi price action kısmına gelelim. Yine böyle üç yüz beş yüz dolara ders alan arkadaşlara dersin yaklaşık yarısını şunu öğretirler. Şöyle çıkıyor yukarı aşağı yukarı aşağıya. Değil mi? Buna H low deniyor. Buna high high yani H H deniyor. Bir de aşağı trend çiziliyor. Bir de buna uydurmuşlar zıplayan top falan diye. Ee, burası L H deniyor. Değil mi? Buraya da L L deniyor. Fazla uzatmak istemiyorum. Biz şimdi bu e, iki konuyu arkadaşlar indikatörlerle çözeceğiz. Arkadaşlar konunun en başında da belirttiğim üzere dünyadaki botların, e, kullanılan botların yüzde altmış yetmişi Fibonacci ve zikzak indikatörlerinden oluşmaktadır. Fakat bizim kullanacağımız buradaki zikzak indikatörü aynı zamanda Fibonacci'yi de içine alacak. O yüzden göstergeler kısmından Z Z M T F yazdığımız zaman bakın şu indikatör geliyor. Lansom'un. Bunu ekliyoruz arkadaşlar. Evet. İşte bunun ayarlarına bir gelelim. E, zikzakları göstersin şimdilik ve Fibonacci'yi göstermesin. Tamam. Tamam diyoruz. Şimdi burada yapacağımız şey geriye dönelik, dönük olarak e, çizgiler çekmek arkadaşlar. Sonrasını size ispatlayacağım zaten. Burası, şu aşağıdan burası. Yani geriye dönük olarak istediğiniz kadar çizebilirsiniz. Daha sağlıklı sonuçlar verir. Bir de şuradan üç dört tane daha alalım.
Kısmen bu kadar yeterli. Bakalım son fiyata. Evet. Şimdi bunlar arkadaşlar Fibonacci temelli zikzak indikatörüdür. İkinci indikatörümüz ise size, e, şurada verdiğim H L H H L H L L'leri bulan arkadaşlar indikatör olacak. Bunun için buraya swing yazıyoruz ve Lux Algo'nun şu indikatörünü ekliyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi saat gibi çalıştığını siz de göreceksiniz. Biz şu çizgileri az önceki zikzaktan çizmiştik. Değil mi? Bakın L L burada, H H burada, H L, burası burada. Yani hiç şaşmaz arkadaşlar. Mum fitillerine kadar bunu, e, bu indikatör sayesinde de böyle, e, bulabilirsiniz. Saatlerce size bu öğretilen konuları işte iki indikatörle bulmuş olduk. Üçüncü indikatörümüz de R S I göstergesi arkadaşlar. Yani göreceli güç endeksi. Bunu ekliyoruz. Sonra bu R S I'nin ayarlarına gelip, e, hareketli ortalama kısmını kapatıyoruz. Girdiler kısmından da arkadaşlar, pardon, stil kısmından. Şimdi üst bandı yeşil yapalım. Orta band beyaz olsun. Alt band da kırmızı olsun arkadaşlar. Şunları da, e, yetmiş, şunu çizgi yapalım. Çizgi, bu da çizgi olsun. Şimdi tamam diyoruz. Şimdi arkadaşlar alttaki R S I indikatörünü kapatıyorum. Onun için çift tıklıyorum. Şimdi şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar sizlere. Farz edin ki biz yedi Eylül, yani şu çizgi yukarı yönlü yedi Eylül'de sabah yedide çıkmış arkadaşlar. Hatta sabah altıda. Şurayı görmediğimizi, yani oluşmadığını biliyoruz ve öncesindeyiz. Bunun için Fibonacci aracına geliyoruz arkadaşlar. Çünkü burası artık oluşmuştu. Kırmızı çizgi olduğu için aşağıdan yukarı doğru çizgimizi şuraya kadar çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada satış noktası sıfır iki yüz otuz altı, bazıları sıfır iki alıyor yabancı traderlar. Ben sıfır iki yüz otuz altı aldım. Bakın buna değdiği an aşağıya short işlem uygulanır arkadaşlar.
Hani zararı da çok minnacık verirsiniz. Tamam. Bakın buradan tutar. Şimdi arkadaşlar çizgimizi buraya alalım. Yani farz edin ki bundan sonrasını görmüyoruz. altı Eylül sabah dört. Şimdi burada yeşil çizgi olduğu için bu sefer Fibonacci'mizi arkadaşlar burası bu yeşil çizgide oluştuğu için bu şekilde çiziyoruz. Bu sefer bu sıfır iki yüz otuz altıdan long giriyoruz arkadaşlar. Nereden değilse. Zaten şurada L L'den şey yapmış. Bakın long işlemi. Buradan şöyle fazla da abartmadan yani, e, sıfır beş seviyelerine kadar bir short denemesi yapıyoruz. Zaten değerler de elimizde burada. Bakın bunu da alıyor. Arkadaşlar çalışmamızı bir saatlik grafik üzerinde yapıyorduk. Bir saatlik grafiğin bir üst zaman dilimi dört saatliktir. Şimdi grafiği dört saatliğe alalım arkadaşlar. Bakın çizdiğimiz çizgiler milimetrik olarak çalıştığını siz de görüyorsunuz. Şimdi az önceki örnek, bakın çizgileri falan hiç değiştirmedim. Tekrar yapacağım size. yedi Eylül gece üçte. Ee, o zaman dört saatlik grafiğe göre burada oluşmuş. Şimdi Fibonacci aracını alıyorum. Kırmızı çizgide ne yapıyorduk? Aşağıdan yukarı çiziyorduk. Ve kırılım olarak sıfır iki yüz otuz altı değerinden short pozisyonu giriyorduk arkadaşlar. Nereye kadar girelim? Fazla da yine abartmamak kaydıyla sıfır beşe kadar. Kar oranı ne kadar? Yani yüzde bir onda altmış altı iyi bir kar oranı. Yani burada size, e, benim burada, e, göstermek istediğim Price Action'da, e, alt ve üst zaman dilimleri vardır. Biz bunu düzgün çizdiğimiz için bakın geriye yönelik olarak, e, saat gibi tıkır tıkır işler arkadaşlar. Şimdi grafiği tekrardan bir saatliğe aldım ve biraz da R S I indikatörüyle olan ilişkisini göstermek istiyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan alt band ve üst banttır. Şöyle baktığımız zaman örneğin tam şurada alta, e, aşağı o, e, otuz değerinden yukarı kestiği zaman çok önemlidir. L L çıktığı için alınır arkadaşlar. Şimdi biraz daha ilerliyorum. Bakın burada da aynı konu var. H L. Buradan long işleme girilir. Ve burada az önce size gösterdiğim gibi Fibonacci de çizilir aşağıdan yukarı doğru.
Bir de yani, yani bu şekilde R S I indikatörü de kontrol edilir. Mesela şurası aşağı kestiği yer. Az önce örneğini yapmıştık. Tam şurası. Zaten biz de buradan short'a girmiştik arkadaşlar. Bakın burası. Şimdi önemli olan arkadaşlar bu, e, R S I indikatörünü aşağı kestiği yerdir. Büyük ihtimal burası L L, e, burası tekrardan H H olacak arkadaşlar ve fiyat aşağıya inecek. Arkadaşlar bir de benden U T bot indikatörünü incelemem çok isteniyordu. Bunun için göstergeler kısmından U T bot yazıyoruz. Şu indikatörü ekliyoruz arkadaşlar. Ekledikten sonra ayarlar kısmından burayı üç, burayı on dört yapıyoruz. Stil kısmından ise iz süren stopu kaldırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim buradaki stratejimiz şu olacak. Ee, bu Fibonacci indikatöründe, e, üstünde, e, daha doğrusu buy çıktığı zaman long işlemine gireceğiz. Kırmızı çıktığı zaman ise short işleme gireceğiz. Biraz geriden başlayalım arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayalım. Diyelim ki buradan Fibonacci'nin zigzagının, e, yeşil çizgisi çıktı. Long'a girelim. Alır. Şurada long'a girelim. Yine alır. Bakın yeşil çizgi boyunca. Long'a girelim. Yine alır. Evet. Şunu şöyle kenara çekiyorum. Şimdi buradan kırmızı çizgi çıktı arkadaşlar. Şimdi buradan short işlemi açsak, şunu da uzatsak onu da alır. Evet. Şunu kaldırayım şuradan. Şimdi işlemlerimizde bu arada dikkat edin. on beş dakikalık grafikte yapıyoruz. Burada yeşil fi-, e, Fibo çizgisi çıktı. Long işlemi açarsak arkadaşlar, yani kıl kılına alır. Doğru işlem. Bunu da kaldırıyorum. Şimdi kırmızı çıktı. Sell yani short. Evet, bu hemen aldı zaten. Buy'a girmiyoruz. Kırmızı olduğu için. Şuradan tekrardan short açıyoruz. Şunu uzattığımız zaman Bu başarısızlıkla sonuçlanıyor. Şimdi buradan buy işlemi yaptığımız zaman, yani long işlemi, bu hemen alır. Kırmızı çıktı. Sell'e girsek o da zaten alır. Şimdi burada buy çıktı, yani müneccim değiliz arkadaşlar. Çünkü burada Fibo'nun kırmızı çizgisi var. Hani bilemiyoruz o anda. Şimdi burada kırmızıda sell çıktı. Short'a giriyoruz. Evet, o da başarılı. Sell işleme giriyoruz. Bu da başarılı. Yeşil çıktı arkadaşlar. Buy işlemine giriyoruz. Başarılı. Kırmızı da sell çıktı. Başarılı. Buy girmiyoruz arkadaşlar. Yeşil çıktı. Long giriyoruz. Başarılı. Bakın tekrar long giriyoruz. O da başarılı. Sell girmiyoruz. Şurada bir buy işlemi var. Başarılı. Bu da başarılı. Şimdi kırmızı çıktı arkadaşlar. Sell. Short'a giriyoruz. Başarılı. Buradan sell, bu da başarılı. Dikkat edin, karları hep yüzde sıfır beş olarak veriyorum. Buradan buy çıktı, başarılı. Onu da uzattığımız zaman başarı burada yakalanıyor. Arkadaşlar ben şu anda videoyu şöyle tarih olarak on Eylül akşamı saat yirmi üçte çekiyorum. Şimdi keşke bu indikatörler anında tepki verseydi. Fakat size verdiğim değerlerle, yani U T botlar, dikkat ederseniz tam kesişimler, kesişim yerlerinde tepki veriyor. Fakat size az önce anlattığım scalping teorisine göre ise de, e, burada yeşil çizgi var. Buradan long işleme girilir arkadaşlar. Bakın. Yani fiyatın eğer girsek Bitcoin için yirmi bir bin dokuz yüz elli altı dolara gelmesi gerekiyor.
Arkadaşlar, son olarak şunu söylemek istiyorum. Scalping projeleri, örneğin bir, ön-, bir önceki videodan örnek vermek gerekirse bir tane trend indikatörü olur, bir tane alsat indikatörü olur ve alt tarafta da R S I, M A C D gibi indikatörler veya bunların birleşiminden olan indikatörler olur grafiğin alt tarafında. Şimdi ben birçok videoya bakıyorum. Yani scalping ile alakası yok. Üst tarafta iki tane trend indikatörü var. Alt tarafta alakasız bir indikatör var. Örneğin ben gelecek hafta size yine bir trend indikatörü, bir tane alsat indikatörü ve al-, grafiğin alt tarafında ise Q Q E indikatörünü göstereceğim. Yine Pine Script kodlarıyla. Q Q E indikatörü de R S I ve M A C D indikatörlerinin karışımından oluyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler.